Aa! Oo!
Ben de sizi terk ediyorum Sadık Bey. İstifa ediyorum.
Ya Firuze abla.
Merak etmeyin çocuklar. Benim çocukları her gün karşıdaki parka eğitime getireceğim. Orada buluşur konuşuruz artık.
Sana uh! Asıl ben seni kovuyorum ulan! Aa!
Evine hoş geldin kızım. Gel şöyle gel. Hı.
Sağ ol anneciğim.
Of! Ne biçim bir kocan varmış Betüş?
Ağlama Betüş.
Ağlamıyorum Çilek'ciğim, merak etme. Ay, asıl babam beni bu halde görse ne kadar üzülür kim bilir. Aa, sahi babam nerede?
Bilmem. Ben size gelirken buralardaydım.
Allah Allah. Kendi kendine dışarıya çıkamaz ya bu adam.
Çıkar.
Aa, aa, aa. Nasıl çıkar?
Yani ben çıkardım.
Sen mi çıkardın?
Evet.
Nasıl yaparsın bunu? Kapıyı nasıl açarsın Şevin?
Ay ne bileyim Dudu teyze, çişi geldi zannettim.
Ah!
Bir bu eksikti yani. Şimdi kendi kendine nereye, kime gider bu adam? Çilek, o elindeki ne senin?
Dedemin künyesi.
Babacığım, bugün en çok sana ihtiyacım vardı. Neredesin?
Aa, ne yapıyorsun sen öyle? E oldu mu kızım şimdi ama? Aa, aa, aa. Ha bak nasıl da eğleniyor benimle kerata. Aa, evladım çıkar şunları üstümden, sıkılırım ben.
Çilek, bugün şans neden bizden yana değil ha?
Aa, niye ağlıyorsun şimdi? Ay dur kızım.
Anne, Emine beni terk etti. <laughs> Sanırım yaptığı sihirin etkisi geçti. <laughs>
Merhaba Eda. Hiç değişmediğini görmek ne kadar kötü.
Merhaba Betüş'ün en yakın arkadaşı. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Aa, Betüş, Çilek, neyiniz var kuzum sizin? Yüzünüzden düşen bin parça. Anne, neler oluyor burada?
İki kötü haber.
Birincisi Betüş Sadık'ı terk etti ki bu senin hoşuna gidecek bir haber canım.
İkinci kötü haber, baban yok ortalarda, kayıp, evi terk etmiş.
Ne? Babam mı yok? Nasıl yani? O zaman siz niye burada duruyorsunuz? Ya unuttunuz mu? Biz periyiz. İstediğimiz zaman istediğimiz şeyi bulabiliriz. Çıkalım, dağılalım, babamı arayalım. Bir şekilde onu buraya geri getirelim.
Doğru, haklısın. Aferin benim akıllı kızım. Hadi gidelim. Sen burada kal Betüş. Sen bugün çok üzüldün, çok yoruldun, perişan oldun kızım.
Ay hayır anne. Ne olursa olsun ben de sizinle geleceğim. Arkasından ağlamamı hak eden tek erkek o.
Hı?
Çilek, sen burada kal tamam mı canım? Hadi.
Hadi.
Ben de geliyorum işte.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.